Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle S L S oynayacağız. Yanımda iki arkadaşım var. Birinin adı Can B, diğeri Can A. O, onu biliyorsunuz. Can B bir tanımıyor olabilirsiniz.
Onun kanalı Monkey Yumi.
Evet, o o biraz küçük, o şey beşe gidiyor.
Ya bırak.
Kanada, Kanada, Kanada efsanesiyim ben. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Dün e, dün çektiğim videoda da Kanada'ydım ha.
Oh.
Onu atmadım da.
Dün video mu çektin?
He. Baga girdi ama.
Bizim çektiğimiz videoda çok iyi comeback atılmıştı.
Hatırlıyorum ki comeback yaptık ama Almanya'ya karşı.
beş beş he. Evet, Can B biraz hatırlamıyor da olabilir. Ona çok e, kızmayın arkadaşlar. O e, B, kaç dörde dörde gidiyor.
Ya hayır ya.
E, tamam.
Hepinizden daha yaşlıyım.
O azıcık, o azıcık minik yani bir şey demeyin ona.
Aynen. Ha, iki maç L F.
Merhaba, ben Can B.
Ah.
Ben hepinizden daha yaşlıyım ben.
Ya. Tamam. Aynı takımda mıyız? Üçümüz de aynı takımdayız.
Sana kırayım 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 kırayım.
Kaleci S, C şey C F, bir de ben son.
Şey, Selim Selim hadi alırsın sen onu.
Aga be.
Kazma bu.
Oha, gol atacak. Bu pas atmaz. Bundan alırız. Yapma. Oha.
Benim şeyim çalış.
Golde aldı. Hadi be, alır onu. Rao Rao Tui.
Diktim direkt topu.
İyi yaptın oğlum, asist alacaksın. Hadi çek çek.
Oh be. Oha oğlum. Kaleyi kaçırdı ya.
Oo. Ah hayır, yetişebilseydim keşke onu. Bak bu adam
Arkadaşımız Nicholas Jackson.
<laughs> harbi. Bana verme, benim staminam yok.
Valla benim de yok.
<laughs>
Gol. Çok iyi gol.
Oo.
Oy.
Selebrasyon yapsana.
Ya, selebrasyon bu var bende zaten.
Pek açsana pek paran varsa.
Ya, var da açtım, şey çıkıyor ya işte, boot falan.
Videonun sonunda da pek açarsın.
Vay.
Kay kay kay. Bu, bu adam azıcık kazma.
Aha.
Oğlum ya. Yapmazsam iyi değilim ben.
Olaylar o, o da mı atacak? Aha, Can Usta'yı da attı kale. Tam adını verdim de kanalında var yani. Vay. İkiyi de attık be. Can'ın bir save'i, bir asisti, bir de kurtarışı var ama Astay'ın. Bir, bir golü var.
Ya kaymıştım ama.
Herif, yani yok, kurtardı.
Geldi girdi girdi yok.
Heh.
O kurtardı lan. Doğru, bizim G K iyi.
Bizim Can bir kale.
Can B bizim kale. At o, aç ortayı. On, orta açsana.
Aa.
Giriyordu.
Paslı oyna azıcık.
<laughs> Ka- ka- yakın gel.
Aa dikti. Bu ka Aha. At, attı.
Yok.
O ne?
Ne oluyor? Neyse tamam, oyuna yeni başlamış olabilir.
Ver ver ver.
O kadar sorun değil. O adam çok kazmaya... Tam bu adam kazma.
Tamam, sen aldın istersen.
Aa! Şey şut çekiyordum ya. Aldı topu.
Staminam da yok ki.
O helal.
Helal. Al şu topu adam. Koş adam.
Ya.
Ne yapıyor? Topu, topa bakmıyor ya bizim adam.
Aa dur.
Ona pas atıyor.
Hayır, nasıl alamadım onu?
Heh, tamam.
Yarı sahadan şut çekip duruyorum ben. Aa nasıl?
Oha lan onu nasıl kurtardı?
Oha.
Çok iyi şuttu bu arada ha, helal.
Ben dedim hani.
Adam hep aynı kişiye atıyor. O da hiç topu alamıyor ha.
<laughs> Aa ben de alamadım.
Aha aha geçti.
Topunu çaldılar onun.
Yapma ya.
Abileri topumu çaldı ya.
Yapma. Aa iyi yaptı, iyi yaptı.
Oh be. Ona yok, ona yetişemezdi.
Ay kurt kurtaramazdı onu.
Ona yetişemez. İsrailli lan adam.
Ay sen.
Adam İsrailli.
Ya.
Adam İsrailli harbi.
Yuu.
Filistin daha
Yanında Balotelli mi var oğlum o kadar?
Turkey better, Turkey better, Turkey Turkey. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Hop hop hop.
Of. Oy yatırdı Can.
Hop.
Ne yapıyor?
Bam.
Oy!
Oy.
Oha!
<laughs> Susturdu İsrailli taraftarı.
İkiye attı. Arjantinli Messi be. O neydi ya? Orta kıvamında gol attı adam.
Abi nasıl kaydım ama ya.
Oyun.
Aha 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 adam onu sabote etti. Gel buraya bakayım. <laughs> Kaptırdım.
Ah, oh my god bro. Ah.
Hayır ona aldırma. Heh, o topu.
Sev sen de o.
Yes, az da.
Selim staminan varsa git. Arkanda birisi var. Arkanda birisi var. Şut.
Gol.
Güzel.
<laughs>
Asist aldım yine. Evet.
İki asist.
Bizim G K'ye gol attırmaya çalışalım.
Lan bizim
Header atmayı biliyor musun sen header?
Hayır.
Ha, okey.
Nasıl?
Zıplayıp vuracaksın.
G K nasıl?
Zıplayıp vurmayı dene mesela azıcık. Bu adam kazma.
Bak.
Ha gördüm gördüm.
Tamam bu adam çok kazma. Gel buraya kardeşim.
Oğlum biraz bana şut çeksin lan.
Çektirtmiyoruz ki.
Ay işte sıkılıyorum oğlum.
dört bir.
Aa! Çok kötü kaçırdım ya.
Direkt gol.
Neyse asist aldım. <laughs> Üçüncü asistim.
Hat-trick be valla. Asist evet sayıldı. üçün üç hat-trick be.
yüz on yedi gol mü L F'de?
Aynen F.
Oha, full L F kaçırdım.
Ben direkt bir kere C F alındı diye aha şey de çıktı onların. Bir kere C C
Şut çek.
Aa! Skill move atmıştım, saymadı.
C F alındı diye L F'ye geçtim. İşte sonra.
Oğlum neden bu server çok kazma?
Aa tuttu.
Hiç kaleye top gelmiyor. Pas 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 pas, buradayım buradayım.
Ben de verebilir ama.
Koş.
Tam sana versin.
Ya çalma ya. Pas da vermiyorsun zaten.
Verdi. Ama o da
Ya
Ama bizim adama
çaldı.
hayır.
verdi.
Hayır hayır. Ya.
Abi bizim adam alıyor ya. Bizim adam bizi sabote ediyormuş gibi ya.
Evet harbi.
E zaten tek golleri atan sen ve Selim.
Allah kaleye top geliyor. Selim adamın staminası yok. Heh. Helal, şut çek, şut çek.
Şut çektim direkt.
Gol. Aa.
Aa.
Kale kazma değil abi. Karşı kale kazma değil.
Ya bir şekilde yedi o ilk golü ama.
<laughs>
Pas pas orta aç. Ya da neyse.
Hadi be şu gideyim.
O kadar iyi vurdun ki yedi işte.
Baya aa, bak çok kötü vurdum evet.
Çok yumuşak vurdum orada. Yakındayken yerden at. Sert gitsin diye.
Ben yerden akma aklıma gelmez. Kaleci yaşın yapma.
Aa, üstüne attı direkt kalecinin.
Örümcek misin?
Gel gel buradayım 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 buradayım. Gel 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 dik bana. Dik bana dik bana dik bana.
Ne?
Hayır. Aa, <laughs> ya.
Örümcek misin? Ahtapot musun Can?
Nesin sen? Harikasın.
Ya oğlum direkt şut çekme ama ya. Azıcık paslaş oğlum ne olur ya.
Ya ne yapayım? Aklıma geldi.
Kaleciyi zorlatmaya çalışıyor.
Neyse kazandık.
Ver pası bana, pas at.
Pas sat bana.
Biraz trolleyeyim.
Bitti ki maç.
Lan o ne? O, oğlum topu diktim.
<laughs> Kendi kaleme.
Ben bir tane daha.
Kendi kaleme. Yes man of the match'im be.
Evet.
Dört tane falan asist yaptım ama.
Ha, üç üç. on dört dört üç üç.
Kaç asistim var?
Benim ya senin.
İki gol üç asistim varmış.
üç eş. Bir tane de şey.
O sen Semih üç golünü asist ettin sen.
Bir tane de Selim.
Evet. O Ra Ratuti var ya, hiçbir şey yapmadı Ratuti.
E oğlum bizi sabote etti hatta. Videoda bir maç daha olsun mu?
Olsun hadi da diğer maç o kadar efsaneydi ki orada bıraktık
Aa
Oğlum daha çok maç
yani.
bir de ben şey açacağım.
oynayalım.
Gold pack açacağım. Gold pack.
Ha tamam bakalım.
on beş bin param birikmiş.
Yani gözükmüyor da ne açtın ben diyeceğim size.
Selim daha çok maç oynayalım oğlum.
O video uzar.
Video çok... P Pigeon Dance çıktı. Pigeon Dance. Pigeon Dance çıktı.
Ben de bir tane paket açtım.
Hangisi?
Hayır. Paket e, hemen açmam gerek. Yoksa bug'a giriyor.
Hangisi oluyoruz?
Orange. Kart, kart çıktı.
Güzel.
Polonya olalım mı?
Ben azıcık Pigeon Dance'e takacağım.
Ee, Polonya olalım hadi Underdogs.
Tamam ben de Polonya'yım. C M olayım ben de bari.
Ben kaleci ben ben dur ben kartım gold mu olsun yoksa turuncu mu yapayım?
Turuncu yap oğlum. Gold çok kötü. Hocam biz ne yapıyorsun oğlum? Saçını zaten sen anne kızı yapmışsın. Sen anne kızı.
Efsane trio be.
Oğlum ne bileyim.
<laughs> Bro wanted the dogs kids. Pardon.
Yani şimdi gelecek. Aa, bu videonun altına baya kaliteli video olmuş, abone oldum diyecek.
Helal. Skill mi? Pas. Ya kapma bizim adam ya. Alma bizim adam. Hiç pas vermiyor oğlum bize.
Aa, bu, aynen bak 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 tipe bak.
Baksana oğlum, skill move butonuna bile basmıyor.
<laughs>
Ne yaptı? Hayda.
İzleyin.
Ya, hayır.
Buradayım, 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 buradayım.
Bana da verebilirsin full dikipe.
Buradayım.
Can bana pa Allah. O, tam gidebilirsin istersen. Oh my god.
O efsane gol.
Can Beast'e asist yaptım sana.
Aa sağ.
Kaleci, kaleci de azıcık puan alsın diye.
Giyat.
Pigeon Dance'ımı da yaptım.
Oh my.
Bu adam kazma. Aferin.
Bana mı dedin? Ya!
Sana demedim şey.
Tamam.
Yok, o Brezilyalı oyuncu.
E, karşıdaki striker'a dedim kazma diye.
Ha.
Bak mesela bu da kazma.
Ha, bana mı Selim dedin diyorsun oğlum.
Yok sana iyi oynuyorsun dedim.
Ha.
Hayır.
Oha, top bin attı.
Oha!
Oğlum yok, normalde ben kurtaracaktım.
Oha.
Sapladı yalnız. Top bin sattı.
Oğlum kurtaracaktım. Ben touchpad'deyim ya, yaptığımda kick sayılır.
Tamam, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Hemen sakin ya.
Pas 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 adam pas.
Ya bu adam hiç atmaz.
Helal.
O helal atıyor.
Ya kolay atmıştın ama onu kurtarabilir.
Ya çalma oğlum ya, ne olur ya. Pas değildi o.
Golü izle.
<laughs>
Neyse asist aldım en azından ama çalma oğlum. Hep çalıyorsun benim golümü.
E ne yapayım? Kart, kart, kart dizaynda.
Azıcık da ben atayım oğlum.
Oğlum azıcık da ben atayım diyorsun da yüz fazla golüm var bende.
Ee, onu konuşmuyoruz. O şu anda şey değil. Meselem değil.
Bu adam.
Alma alma çalma çalma.
Gol bu.
Oh.
Baited.
Pas pas.
Ağla çocuk.
Ah!
Aa! <laughs> Bicycle kick deneyecektim. Bu tabletten tabletten nasıl atılıyor bilmiyorum ama.
Ben de diyecektim. Hani
At, basamadım mı
direkt en uzağa dik ben varım. Direkt en uzağa dik.
Tamam en uzağa dik direkt o, o sana asist versin bir tane. Ya da bana ver. Buradayım buradayım.
İstediğini yap baba.
Buradayım buradayım. Hızlıca bana ver, ben de ona dikeyim. Ya!
<laughs>
Ya Beast'i! Ya kale ya! Kale please.
Kale istifa.
G K reset.
Kale istifa.
G K reset.
G K
G K reset.
G K reset.
Özür dilerim arkadaşlar. Elim
G K reset.
G K reset.
kaydı.
G K reset. G K reset.
Buradayım buradayım. Adam ne olur pas. Pas abi pas.
Arkadaşlar elim kaydı.
Ya abi orta açtı bildiğin adama.
Ya!
Ya abi bildiğin adama orta açtı.
<laughs>
Bravo.
Al.
Bana mı verdin?
Sana verdi. Paslaşarak oynuyoruz burada.
Yo.
Paslaşmayanlar noob'dur. Çünkü. Mesela biz paslaşıyoruz.
Kim dedi onu? Oha.
Valla ben bir ara paslaşmayan kaleci buldum. Dik Selim'e dik Selim'e dik Selim'e dik.
Helal. Bana dik, bana dik. Aman bize. Şu herife vereceğim. Verdim bak. Sen de bana ver. Tik taka tik taka biki baka. Lan! Oy!
Ya sanaydı.
Ne?
Onu sana vermiştim.
Ya bizim Jefon diye bir herif var ya, kazmanın teki, iki yüz puanı var. O da iki gol attık diye.
Yes.
Pas bile atmamış yani.
Abi hayır.
Selim çok önde bekliyorsun.
Ya kale... E ne yapayım? Pas at bana.
Helal. Tamam, full güç dik azıcık öne git ama azıcık öne git oğlum, çok arkadan atıyorsun. Tamam, bir tane asist yazıldı, hadi. Gol at.
Yo, kaçırdım.
Yerden at. Yerden at.
Ya Selim!
Yerden at.
Ne, ne dedim?
Yerden at Selim, yerden yerden.
Kaçırdım demedim mi?
Dedim. Ama bilerek kaçırdım.
Hayır, kaçırdım demedim.
Azıcık yerden at oğlum.
Yok, ben yerden atmam.
Bravo.
Jefron, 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 Jefron.
Ya bu vermez.
Jefron ya Jefron abi bizi sabote ediyor ya.
Ya! Yeme. Oha. Üstek. Bu arada Can Can iyi kurtarıyor ha, şaka yok.
Ben bizim adamlara bıraktım.
Full full güçlük.
Tamam azıcık öne git, öne git, öne git öyle dik.
Full güçlük tam. Oo tamam bak. Bak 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 bak. Can Breast.
Abi ya.
Oha. Full güçlük direkt, full güçlük, full güçlük, full güçlük. Oğlum full güçlük dedim.
E, diktim full güç.
Yerden at, yerden at. Ya yerden atsana oğlum. Yerden at diyorum.
<laughs> Gol gol.
Asist.
Yerden at ama oğlum, yerden at.
Yok yok.
Ben bana pas verin, hiç pas vermeyeceğim abi.
Ne?
<laughs>
Hiç pas vermeyeceğim.
Bana mı?
Bir tane topu alamadım abi ya.
Ben mi?
Bir kere hayır, ben ben hiç pas vermeyeceğim. Bir kere bile topu alamadım çünkü abi ya. Sinirim bozuldu o yüzden de.
Full güçlük, full güçlük, full güçlük.
Buradayım buradayım.
Hayır Efron.
Selim'i çal. Selim'i çal.
Hayır.
Hayır.
Hayır Jefron. Ben de Jefron diyorum artık. Hayır. Örümcek misin hadi. Ne? Ay, örümcek misin?
Abi. Oo, ne nasıl aldın?
Ahtapot musun?
Dik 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 bana dik bana dik.
Hayır cana dikme, cana dikme, can kazma. Yok attı.
Gol. Oy. Hayır.
Oo.
Ya Can.
<laughs> Görmedim topu.
Tam şu an şu an örümcek misin?
Free fire ettim, free fire.
Ahtapot musun? Mert gerekirdi.
Hayır.
Ay!
Ah. Ya can nasıl kurt?
Benim yüzümden. Kanka sen boş kale kaçırdın. İki tane abi, yalan söyleme ya.
<laughs> Ya yedi.
İki tane boş.
En azından onlar kritik değildi. Son dakika
<laughs>
Kritik de oğlum, kritik de oğlum onlar da.
kaçırdın. Sen sak iki gol atan iki gol attın.
Aa, bu arada beraberlikmiş. Ya, yenici ay.
Tabi beraber kom penaltılara gidecek.
E, penaltı. Ama ben reset çekeceğim.
Çek direkt, çek çek çek.
Abi.
Beni reset edecek galiba.
Ha ben de.
Aha kalede can var.
Kurtardım.
Yok, kurtaramadım.
Ya bak beni reset çekiyor.
Bak kurtardım. Kurtardım kurtardım. Kolaydı.
Tamam, izle Spectate'den. Jefon.
Attı mı?
Ya Jefon, Jefon.
Attı attı.
Yes, Jefon sol top Bu arada burada taktik var.
Ja Evet ben hep ortaya vuruyorum.
Ortaya vurun. Ortaya vur, ortaya vur.
Jakov, Jakov. Ah!
Yes, kurtardık.
<laughs> Orta.
Yes.
En de to şu en ortaydı.
Gol, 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 gol kurtarmadı.
<laughs>
Yendik.
Yendik.
Diğer dostum.
Ama beni saymadı ya.
Maçın oyuncusu oldum be.
There's a star.
Olmadım, hayır.
Oldum bak. C M maçın oyuncusu.
Ben olmadım ama. Bendim normalde. Beni reset çek.
Evet oydu.
Tamam bir pek aç o zaman öyle bitsin video.
Neyse tamam, videoyu bitirelim. İki maç yaptık, yendik. Bunu da eklerim.
Tamam, bitirelim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ee, hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Can B is black.